Afra Saraçoğlu'na, ay Ece yemin ediyorum bak profesyoneliz tamam, her türlü canlı yayına hazırım ama farklı bir insansın ya, odaklanamıyorum.
<laughs> Ya ay ne biçim güldün. Hayır Nur Tuğba, ben de neye şaşırdım biliyor musun? Siyah saçlar düşüyor kafamda. Hani unuttum ya, kimin bu siyah saçlar diye bakıyorum.
Peruk peruk boyatmadı.
Peruk, ay evet peruk hala val.
Peruk.
Sen ya nasıl D M dolmuş benim direkt mesaj. Sarı ol sarı ol gerçek sanmışlar.
Peruk şuraya peruk mu yazsak Yaşar, ne yapsak bilmiyorum.
Vallahi peruk yani. Vallahi Işın Karaca'nınki daha mı ger- gerçek duruyor? Ona hiç kimse demiyor benim.
Hayır, seni o kadar sarıyla özdeşleştirdik ki yani o yüzden bir garip geliyor.
Evet, o yüzden. Türkan Şoray makyajını yapmaya çalıştık. Viral olan o kadar.
Evet.
Arada dipnot olarak verelim. Evet.
Aynen.
Afra Saraçoğlu.
Altyazı geçelim. Afra Saraçoğlu havalimanında biraz e, gergin gibiydi. Yani böyle cevap vermek istemedi. Sustu. Bu ara bence onun duygu durumu çok iyi değil.
Ben de aynı fikirdeyim.
Hiç değil. Yani kötü niyetli bir kız değil. İyi niyetli.
Mert Ramazan Demir'le alakalı.
Çok etkiledi bence bu ilişki onu. Dizisinin de performansını, hani şimdi doğruyu konuşalım, eskisi gibi reyting sıralarında üstlerde değiller. Hani bu da etkiledi.
Senaryodan dolayı çok kötü senaryo.
Ben de aynı fikirdeyim. Bazı şeyleri uzatmayacaksın.
Evet, tadında bırakacaksın.
Tadında. Ama mesela tadında kalmadı artık. O başka bir noktaya gitti.
En güzel onu kim yaptı? Kıvanç Tatlıtuğ. Baştan dedi ben bu kadar bölüm çekerim.
on üç.
Tuttu tuttu, tutmadı tutmadı.
Evet.
O kadar dedi ve bıraktı tadında.
Aynen. Ki o çok rahat devam ederdi.
Evet.
Çok rahat devam ederdi. Senaryo hani kilitlenmemişti daha.
Aile dizisi çok iyiydi gerçekten.
Aynen.
E şimdi bunların artık dizi bitmek üzere, final yapmak üzere ama e, Afra zaten çok iyi oyuncu. Mert Ramazan Demir de keza öyle.
Evet.
Yine çok güzel rollerde göreceğiz onları belli ama Mert Ramazan Demir'le birbirlerini takipten çıktılar. Ve bu ilişki şu an için evet hepimizin gözünde bitti.
İlişki bitti bence artık.
Bir de Afra'nın adı başka aşk dedikodularına da karıştı. Mert Ramazan Demir'in keza öyle. E, onun da bir gerginliği olabilir.
Acaba şey gerginliği olabilir mi Ece? Sesli düşünüyorum. Şimdi Mert Ramazan Demir'le ilişkisi çok ön planda. İkincisi bu rol aslında onu Afra yapan.
Evet.
Daha önce de birçok rolde oynadı ama şimdi bu üzerinde bir baskı oluşturuyor mudur? Yeni bir rol gelirse ne yapabilirim? Kendimi tekrar sevdirebilir miyim? İnsanların gözünde nasıl bir yere konumlanırım gibi bir stres oluyor mu?
<coughs> Ay çok özür dilerim.
Bu öksürük de geçmiyor, salgın var gerçekten.
<coughs> Geçmedi valla. Ben, <coughs> ben öyle düşünmüyorum ya. Yani benim
Kendine inanıyor mudur sence? Özgüvenli midir yani çok? <coughs> Baktığında çünkü büyük bir sorumluluk üzerindeki şu an.
inanılmaz özgüvenli bir kız. Zaten hani o şeyde de moda haftasında da yürüyüşünden ki o marka bak ben dün mü söylemiştim bir evvelki gün mü?
Öyle mi dersin? Tabii.
Çok e, derine inilirse o marka iyi bir marka değil yani.
Başka başka şeyler çıkıyor.
Gerçekten dünyaca ünlü bir marka, herkes giyiyor ama e, inanılmaz spekülasyonlar ve e, ardında başka şeyler yazılan çizilen bir marka. Belki o markanın etkinliğine katılmak onu germiş olabilir ama o markaya hayır demek de kolay bir iş değil.
Yok canım, nasıl?
Olmak istersin.
Dünya markası sonuçta.
Dünya markası ama dediğim gibi yani ben mesela onun bir şeyi eskiden almışım mesela, rahatsız olarak hani hmm. takmak zorunda olduğum zaman takıyorum ki takmıyorum yani öyle bir zorunluluğum olmadığı için de. Belki onun şeyi vardır üzerinde ama ben Mert Ramazan Demir'i görüyorum direkt gözünde, yani onun üzüntüsünü görüyorum.
Bir ilişki bitmesi sonrası yaşadığı depresyon gibi bir şey belki.
Evet. Ya çünkü ne kadar işimizde iyi olsak da, başarılı, mutlu olsak da ilişkimiz...
Özel hayatında iyi olmazsan her şey boş.
Evet ya.
Her şey boş.
Şimdi sen e, profesyonelsin, kaç yıldır bu işi yapıyorsun ama eşinle bir gerginliğin olsa, kavgan olsa yani modun düşer direkt.
Tabii canım, modun düşüyor. Tabii.
O da, onda da öyle bir şey olabilir.
Bir de yani magazin e, figürü olmak, şimdi yanlış anlamasınlar, hepsi bir magazin figürü. Hepsi magazinde yer alan isimler, öyle söyleyeyim magazinde.
Bunu bana Gülben Ergen demişti ve dava açmıştım. Magazin figürü dedi diye.
Gerçek.
E, ben se- ya benim sevdiğim bir kelime değil.
Ama, ama kötü niyetle söylenen bir şey değil bu.
Magazin figürü hani sanki hiçbir görevi olmayan, hiçbir işe e, yok, davayı sonra geri çektik.
Kazandın mı Ece?
Çünkü Gülben'le aramda sıkıntı kalmadı.
Ha tamam.
Ama hani magazin figürü bence basite indirgemek.
Bak ne biliyor musun? Şimdi cümlenin başı, bak başı sonu önemli.
Çünkü yaptığı oyunculuk. Evet.
Magazin figürü ya demek tonlamayla farklı. Magazin figürü hepsi ve bize bir şeyler sağlıyorlar. Oyuncular demek farklı.
Bence yine de magazin, yani o kendi fikrin, çok saygı duyuyorum ama magazin figürü içi boş bir kelime bence. Hani magazin figürü kimdir? İşte e, Nihal Can'dan bir magazin figürü olabilir. Çünkü öyle gündeme gelmiş.
Yani bence o değil mesela magazin figürü.
E, hani çok böyle e, bir gözümüzde bir şey değeri yok. İşsel anlamda bir değeri yok ama hani yıllarını bu işe vermiş veya daha yeni başlamış ama çok başarılı olmuş bir ismi magazin figürü deyince alçaltıyormuşuz gibi geliyor bana.
Hassasiyetini anlıyorum. Bak hassasiyetini anlıyorum ama dediğim gibi hani cümlenin başı sonu ve getirdiği, çok anladım ben seni de hani izleyicilerimize kendim anlatmaya çalışıyorum yanlış anlamasınlar diye.
Seninle alakalı demiyorum ben de bak. İnan. Hı hı.
Başı sonu çok önemli. Tonlama bile, hani o yüzden bazen yazışmayı hiç sevmem mesela.
Ama Gülben'de mesela tonlama yoktu.
Tonlamayı belli etmez.
Gülben Ergen bana direkt e, dava, ilk önce davada benim adımı geçirmişti. E, ve a, olayı anlatayım o zaman madem açtım. E, T R T'de ben yayın yaparken onun da eski eşi T R T'de ana haber bülteni sunuyordu.
Evet, Erhan Çelik.
Evet, Erhan Çelik. Onlarla araları bir şekilde bozulmuş, boşan, boşanıyorlar. Boşanma sebebi olarak da maddelerden bir tanesi magazin figürü Ece Erken'le anılması dedi. Ve ben bu dilekçe bana Hakan Bey tarafından yollandı.
Oo, ama bu fazla.
Eşi Hakan Bey'di değil mi?
Erkan.
Erkan pardon. O kadar isim, yani o kadar hakim değilim.
Erhan, Erhan, Erhan Çelik.
Erhan Çelik. Ve bana bu dava dilekçesini Erhan Bey yolladı ve ben de bunu Instagram'da yazdım. Hayırdır Gülben Ergen? Yani ben Erhan Bey'le kanalda bir merhabam var. Ne alaka sen beni dahil ediyorsun dedim.
Bu, bu ağır. Burada tamam, ben senin tarafındayım.
Onun üzerine bana sayfama Gülben Ergen şey yazdı. Üzülme tatlı kız, cici kız, senin yanındayım gibi bir cümle yazdı. Ya sen beni davaya konu, konu etmişsin. Sonra üzülme tatlı kız diyorsun. Hani ben gene bak geçmişi çok çabuk unutan bir insanım, bana yapılan kötülükleri.
Ay ben de bunu biliyormuşum gibi. Evet anladım.
Evet ve orada magazin figürü diye geçiyordu. O yüzden bana o kelime çok içi boş. Ee, hani ondan dolayı, yoksa sen o niyetle söylemediğine eminim.
Bak asla söylemedim. Bir de hassasiyetinde böyle lanse edilirse haklısın.
Evet.
Ama kötü niyet olmadığında burada cümle zaten baştan sona bence de yanlış. Hani buradaki tarafım çok net belli. Ama benim bahsetmek istediğim magazine Konu olmayı başaran, aslında bu da bir başarı.
Hı hı.
Piyasada milyonlarca oyuncu var.
Oyuncu var ama magazinde yok.
Magazinde değiller.
Evet.
Ya Afra Saraçoğlu sokağa çıktığında haber oluyor mu? <coughs> Oluyor. Hande Erçel çıktığında oluyor mu?
Ama başarısından dolayı yine oluyor.
Oluyor. Evet ama işte onu bir figür belki orada yanlış bir betimleme ama amaç bu söylediğimi aktarmak. Öyle düşün.
Evet. Yani senin zaten niyetin belli.
Aynen.
Ortada bir şey.
Peki biz nereden geldik buraya? Afra Saraçoğlu'nun havalimanındaki olayından <laughs> geldik.
Afra'ya döne. <laughs> Yaşar bir dönelim ya. <laughs> Aa, yüzleri nasıl gülüyor.
Ver Yaşar'cığım fotoğrafı. Evet, bu ayakkabı şöyle birkaç sene önce Buse giymişti bunu ilk.
Ha, ayakkabı.
Buse Terim.
İlk aklıma o geldi biliyor musun?
Buse Terim giymişti. Ki bence e, Afra daha önce de giymişti ama ilk giyeni söylüyorum ben.
Ama ilk Buse Terim.
Buse Terim giymişti ve zamanında çok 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 eleştirilmişti.
Doğru.
Bu ciddi bir marka ve bu ayakkabı ucuz bir ayakkabı da değil. En son böyle elli altmış aynı marka.
Aynı marka değil mi? Böyle.
Bu sene toynak.
Toynak.
Evet, toynak.
Toynak.
Bence de toynak. Ama moda adı altında böyle değişik hani ürünleri piyasaya sürüyorlar. Onlardan bir tanesi bence. Ben giyer miyim, giymem. Yakıştırdım mı, yakıştırmadım. Konuşturdu mu, konuşturdu. Böyle düşünmek lazım.
Peki ben hiç ona takılmadım desem?
Neye takıldın?
Yaşar'ın demin verdiği fotoğrafta gülen yüzlere takıldım. Ay içim gitti.
Hmm, işte bak.
Yaşar tekrar versene ya o fotoğrafı. Yani Afra'yı evet somurtkan görüyoruz.
Mutlu mutlu. Orada mutlu.
İşte havaalanında aramızda konuştuk. Ama ne olur şu Mert Ramazan Demir'le olan fotoğrafı versene.
Evet. Az önce böyle birlikte fotoğrafları vardı ya.
Toynaktan evvel. O kadar toynaktan evvelki fotoğraf.
Toynaktan evvel, <laughs> evet, toynaktan evvel.
O kadar tatlılar ki.
Evet. Çok yakışıyorlar.
Ya bakar mısın?
Bence çok yakışıyorlar.
Bak nasıl gözlerin içi gülüyor ya Afra'nın orada.
Evet. Bak burada yüzünde gülümseme olmadığı halde ışıl ışıl.
Çok tatlılar ya.
Bir barışın. Biz buradan <laughs> bir barışın.
Ay vallahi barışın gerçekten.
Gerçekten çok yakışıyorsunuz. Hata neyse düzeltilir. Birbirinize seven sevdiğini sevdiğini söylesin.
Ö- aynen öyle.
Evet, bu kadar.
Aynen öyle. Çok güzel fotoğraf.
Biz yani mutlu olmanızı istiyoruz. Yüzünüzün tekrar gülmesini istiyoruz.
Afra belli ki çok takılmış. Mert Ramazan Demir de ayrı moda haftasına gitti. O da en çok konuşulan Türk. Onu da söyleyelim. Söyleyin söyleyin dediniz. Onu da söyleyelim.
Evet. Geri dönüş olmaz diyor Ufuk ama ben yine bir olasılık görüyorum.
Evet.
Sanki orada bir pırıltı var gibi. Bakalım. Kim adım atar bir fikrim yok ama sanki olacakmış gibi bir his.
Oo, Yaşar çok güzel söyledi.
Ne oldu?
Bizim yönetmenimiz aynı zamanda oyuncu sevgili seyircilerimiz. O yüzden bu işten de gerçekten çok iyi anlıyor. Diyor ki dizinin e, senarist, senaristten bahsetmiyorum. Kendi hayatlarının senaryosu çok heyecanlı onların diyor.
Doğru.
Ve iş yapan onların hayatı.
Doğru. Doğru. Ben diziyi ilk başta çok izliyordum, Yalı Çapkını'nı.
Ben de ilk başta çok seviyordum.
Çok güzeldi. Ben Afra'yla orada Mert'in ilişkisini Seyfer bayılıyordum.
Çok güzeldi.
Onların böyle birbirlerine bakışları bana aşkı hatırlatıyordu. O heyecanı.
Antep baklavası, ne Antep fıstığı.
Ha, Antep bak fıstık, fıstıklı bir şey.
Ay evet.
Neyse hatırlamıyorum. Çok güzeldi. Sonra böyle başka başka şeyler girince hevesim kaçtı. Ben bir izleyici olarak konuşuyorum.
Evet ya. <coughs> Aynı fikirdeyim.
Burada baktığında hani bakalım ne olacak bu ilişki, onu göreceğiz.